kuş, damdan düşünce, Sarışın bir yürüyüşüdür artık ölümün. Bir yağmurdur açılan kuraklığa, Bir yağmurdur kulübesi Nisan'dan, Ve onun ayaklarına dolanan o gökyüzü, Kansız yüzleridir diri kuşların, Kuş düşünce damdan. Kuş düşünce damdan, Kızlar saçlarıyla ölümü düşünürler. Uzun bacaklı tanrılar koşuşur sokaklarda. Kuş öldü herkes mi arıyor? Gençlik mi yürüyor herkese ve mi arıyor onun gözlerini satılan çarşılarda? Kuş öldü. Kanadının altındaki o yara yağmurun karanlığını getiriyor geceye. Yağmurun ırmaklarını getiriyor geceye kuş öldü. Küçücük bir yorgunluktu örmeden önce. Öldü. Kim ısıtır artık onun ellerini? Suların aynasında üşüyen ellerini, suların saygısıyla üşüyen ellerini.